Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Konumuz adın yerine kullanılan sözcükler. Bunların neler olduğunu yazdım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Cümlelere birlikte bakalım ve hangisini yazacağımızı bulalım. Kaan ödevini yapıyor. İsim burada Kaan. İsmin yerine hangisini kullanabiliriz? Kaan demek yerine o ödevini yapıyor diyebiliriz. Ali ve Cemre nereye gidiyorsunuz demek yerine siz nereye gidiyorsunuz diyebiliriz. Ben ve annem pasta yaptık. Altı çizili olan ismin yerine ne yazabiliriz? Biz kelimesini yazabiliriz. Biz pasta yaptık. Teyzem, eniştem, kuzenim İzmir'e gitti. Altı çizili olan isim teyzem, eniştem, kuzenim. Yerine ne kullanabiliriz? Onlar kelimesini kullanabiliriz. Onlar İzmir'e gitti. Boşluklara adın yerine kullanılan sözcüklerden hangisinin geleceğini belirleyelim. Nokta nokta Anıtkabir'i gördün mü? Mesela diyelim ki o sözcüğünü kullanacağız. O Anıtkabir'i gördün mü? Bakın anlamsız oldu. Onlar Anıtkabir'i gördün mü? Siz Anıtkabir'i gördün mü? Olmadı değil mi? Hangisi gelecek peki? Sen Anıtkabir'i gördün mü? Elmayı ben yedim. O hemşire olacak. Soruyu onlar çözdüler. Tatile gidiyoruz. Ne yazacağız buraya? Biz tatile gidiyoruz. Siz ne konuşuyorsunuz? Konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.